Arkadaşlar herkese tekrardan selamlar. Gençler hoş geldiniz, sefa getirdiniz. World Soccer Champ Stress'i kariyerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biliyorsunuz ki ilk sezonu seriden birkaç tane transfer yaptım. Ve simüle ettim. Birkaç tane maç oynadım. Şu an 13. sıradayız. 38 puanımız var. İlk sezonda önemimiz neydi? Grupta kalmaktı, kümede kalmaktı. Kümeden düşmekti. Onun dışında antrenman sahamızı ve genç akademiyi yükseltmiştik. Bugün de birazcık antrenman sahamıza asılmak istiyorum. Oyuncuların gelişmesi açısından. Çok paralar var mı? Yok ama en azından bunları basacağım. Hatta ve hatta 124 kayda basacağım ve hatta ve hatta diyeceğim. Ve hızlıdan maçları yapmaya devam edeceğim. Hemen bir takım yönetime gidelim. Oy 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 oy. Kırmızı kart. Şurası sıkıntı. Değiştir bakayım bir. M D O M D O M O M. Of, çok ofansif olacağız böyle. Olmaz. 3-5 değil de 4-2. Bu bir tık okeydir bizim için. Bir tık ama. Çok olmasa da şöyle değiştirsem. Sol sağ. Forvetim kimdi? Chopado. Diğer forvetim var bir tane yılan. Aslan mıydı o? Aslan galiba değil mi? Evet, Bayram Aslan iyi forvetti galiba, öyle hatırlıyorum. Lucas. Tamam, okey. Bu şekilde oynayalım. Bu şekilde çıkalım. Güzel. Let's go. Hızlıdan maçları atlayarak gideceğim. İlk sezonu bitireceğim. Zaten 30. haftaya geldik arkadaşlar. Biliyorsunuz siz de. Maç atla diyelim. İnegölspor 1-0. Kırmızı kart gördük. 1-1. 2-1 olacak büyük ihtimalle. 3-1 4. Evet. Kırmızı kart işi bozdu birazcık. Kırmızı kart işimizi bozdu. Bu arada arkadaşlar sizlere bir duyurum var. Beni... Ne oluyor? Oho, bittik mi oğlum biz? Yapılır mı bu? Lan kim oynatayım ben? Mahvetti bizi, mahvettiler. Vallahi bizi bitirdiler abi, bitirdiler. Abi bu ne ya? Soysal gelsene şuraya. Biraz sıkıntı olacak bu maç. Bu maç çok sıkıntılı olabilir. Ay ay ay. Bu ne ya? Çıkacağım, böyle çıkacağım. Sezon bitsin de ilk sezon bitsin. Bir an öncesi ilk sezon bitsin abi. Behlül Aydın 1-0. 1-0. Düşmeyelim küme bizim için yeterli arkadaşlar. Küme düşmeyelim. Hemen bakalım bir. 15. sıradayız. 38 puanımız var. Evet. Son hafta ve maçı oynamamız lazım. Galibiyet. Son hafta mı bu? Yoksa fikstürde daha var mı ya? Ama önemli maç. Bu maçı oynayalım Bucaspor'la. Bu maçı kaybetmek istemeyiz. Biraz sıkıntılı oldu durumlar. İyi orta gol getirir. Oraya da küçük misafirim var. Her an odaya baskın yapabilir arkadaşlar. Oğlum bilginiz olsun. Oy! Tekrarlayalım abi. Şimdi bir tık şöyle çeker misin bir? Ya da direkt şöyle zınk diye. Abi hayır, vurma onu, vurma. Ha. Şöyle vuralım. Olsun, sıkıntı değil ya. Atarız herhalde. Yemezsek atarız. Kıpırdamayacağım. Şimdi kayacağım. Çok güzel müdahale. Lafı ağzıma soktuğun için.
Keşke maçı atlayaydık. Daha hayırlıydı belki de. Son haftaya dedik ki düşmeyiz. Fazla şey yapmayalım. Bunu atmam lazım. Bir. Adam bırakır mısın peşimi? Peşimi bırak. Uykusuz gecelerimin sabahı kaptıracak. Oy aptal ettik orada. Orta gelsin artık. Orta gelsin. İndir şuraya bakayım bir. Şükür ya. Bir önümüz boşaldı ya. Kötü başladık. Eller soğuk. Kaleyi görmüyorum. Risk almayacağım ya. Pas. Çek oğlum şunu önüne. Şuralardan bir sokmam. Abi yeter. Ne direktmiş be kardeşim be. Fenerbahçe Lille maçına döndü ya. 3 direk mi oldu? 2 direk mi oldu bu? At artık şunu ya. Teşekkür ederim. Yani kaleci şöyle bir şey yapmasa atamayacağız ha. Çok havadan gidiyor toplar. Sinirimizi bozmadı değil yani. Bujo bir bırak da kümede kalalım ya. Senin bir iddian yok ki ya. Öyle biliyorum. Var mı iddian yoksa? Abi aslan varmış forvette. Biz gitmişiz. Keko gibi o forveti nasıl görmedim ben ya? Ay Allah'ım ya Rabbim. Gir içeri. Zınklat şunu ya artık. Emre at artık ya. At artık abi ya. Çevirelim şu maçı. Alalım şu maçı ya. Lütfen ya. Yapma Buja. Bu dakikalar değil oğlum. Hemen kaymam lazım. Yanlış yaptık ya. Yanlış. Okey güzel. 3 puan almamız lazım. En kritik maçımız olabilir bu abi. Hadi hocam. Son dakikada değişiklik yapacağım. Nasıl? Yapayım abi, ne olacak ya. Oyuncular en azından yorulmamış olur. Sen de çık, sen de bir şey olmaz, oynarsın. Bitir abi, yapma. Bitir ya. Hayır ya. Tamam güzel. Uzaklaştır artık onu. Kaleci ne yapıyorsun oğlum? Nasıl kafamız güzel diyor ya. Tamam. Zor da olsa aldık. Ulan daha maç mı var? Kadroyu değiştirmedi. Bu benim mallığım işte. Affedersin ama. Nereye koşuyorsun ki? Allah'tan yani kaldık kümede. Kovulabiliriz bu arada arkadaşlar ya. Ligin bir üst... Ya bir dur! Hay senin kırmızı kartına da sana da be. Lan takıma bakacağım diye maç atlıyoruz ya. Bitti herhalde. Bak yine hızlı hızlı geçeceğim, maça gidecek. Hadi lan. Lan lig bitti. Olduk. Kısa sürdü macera. Bakayım. Erling Haaland, okey, hoş geldin. Welcome to Ederson. Erling Haaland. Alkışlar şak şak şak. Hayal kırıklığı duydu. Ah, hocam. Tamam. Lütfen bana bir şans verin bak. Lütfen. Bir şeyler yapacağım. Tamam. Tamam.
Tim Köhler'e iyi teklif gelmiş. Bu arada altyapıdan çıkan kimdi? Ahmet Kara mı çıktı lan yoksa altyapıdan? 17 yaşında bir o var. Dondu. Tamam. Büyük ihtimalle Ahmet Kara geldi ya. Yok, Varol diye biri gelmiş. 19 yaşında. Uykusuz gece. Abi şimdi birazcık oyuncu transferi yapacağız. Şu Köhler'i satayım mı ya? 19 yaşında iyi yetenek ama iyi paraya gidiyor arkadaşlar. İyi paraya gidiyor. İyi oyuncular alırız. Teklif 790'a gelmiş. 19 yaşında iyi para. Sat ya. Alırım ben bir şeyler. Al diyoruz. Stoper. Önce stoper. Birilerini almamız lazım. Birilerini alabiliyor olmamız lazım. Kiralık geliyor mu bunlar? Gelmiyor mu? Gelmez. Aa geldi. Süper. Ümit Akdağ. Takımımızın güçlendirmemiz çok güzel olur biliyor musunuz arkadaşlar? 63 stoper çok güzel olur buraya. Hatta bir tık daha bir tane daha transfer stoper alsam mı diye düşünüyorum. Yani stoperlerimiz sağlam olsun. Abartmadan tabii. Mesela bu adamlar gelmez herhalde. Bizde oynamazlar yani. Kiralık giderler ama bizde gitmezler. Hı hı, hı hı. Sana deneyeceğim, sonra bir tık düşüreceğim. Deneyeceğim şansımı. Tamam. Okey. Sıkıntı yok. Zınk. Bunlar geliyor. Erzurumspor bizden gitmişti. Bir de kendi oyuncumuzu kiralayalım. Oo! Gelmezsen gelme. 84K. Çok güzel oldu. Stoperlerimiz tatlış oldu arkadaşlar. İki tane canavar gibi stoper aldım. Yedeklerimiz de var. Orta saha MO, MDO'dan geçilmiyor. MO ama onlar oralarda oynadığı için güzel. Sıkıntı değil. Şöyle bir tık şöyle yapacağım. Pozisyon herhangi olsun. Neler var neler yok. Genç ama yaşlı, yaş 22 yaş altında. Neler var neler yok bir bakalım. 17 yaşında PSG'den Ethan Mbappe. Arka abi bu adam geliyor demiştiniz. Ve 670K mı? Çok para. Kiralık alsam gelir mi? Vay! Mbappe, welcome to hell. Mbappe'nin kardeşi Ethan Mbappe. Ne? Orta saha. Güzel. Sevdim bunu. MDO, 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 MDO. Bir dakika. Sağ bek, sol bek. Sol bekim yok. Arkadaşlar bunlar önemli hareketler. <laughs> Bunlara dikkat etmemiz lazım. Yanarız yani. Dilimiz yanar. İçin yanar, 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 yanar. Radu! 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 Radu gelsene lan bana. Zınk. Peki daha iyisini hav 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 Savi'yi kiralık olarak almamız. Ha, 3 kişi mi alıyoruz? Tamam, sıkıntı değil. 300K, 25, 22 yaşında var. 17 yaşındaki Radu gelmemişti. Bir bakalım. 21 yaşında Yenes. Ver bakayım bir 100K'ya gel bakayım. Gelmez misin? Gelmezsen gelme lan. Tamam, sıkıntı değil. Devam ediyorum arkadaşlar bir tık. Çıkar mısın artık buradan? Teşekkür ederim. Devam. Yazık maçımızı yapalım bakalım. Anlarız biz şimdi. Ağrı Dağın eteğinde. Güzel. Uçan güvercinleri vuruyoruz. Bu güzel oldu. Sat geldi bir teklif. 270K'ya. Aa, 19 yaşında daha ama. Gezgin Varol. 19 yaşında daha. Evet. Şahin'i sat. Şahin gitsin daha iyi. Şahin ne kadarsın? 24 yaşında Şahin. 26 yaşında. Coşkun 25 yaşında. Yazıcı 22 yaşında. Kadrom da yaşlı değil. Şu an kimseye satmayacağım galiba ya arkadaşlar. Mario Gila yeni transferimiz, stoperimiz attı golü. 2-0 ama hazırlık maçları bunlarda. Önemli olan nerede atmak? Evet bence de öyle. Ligde, yani ligde döşe boru yapmanız lazım arkadaşlar. Döşe boru yapmanız lazım. Bu sezon önemli sezon. Bu sezonda bir şeyler yapmamız lazım. Takımı güçlendirmemiz lazım. Hı? Güzel. Güzel ki. Bana potansiyelli oyuncuları yazıyorsunuz ya. Onları almıyorum. Ben kendim bir şeyler bulmak istiyorum arkadaşlar artık. Anladınız mı? Uykusuz gecelerin. Arada bir şarkı söylerim, kusura bakmayın. Ay kimler var kimler yok. Oğlum bu Inter bize bunu verir mi? Biz ne yapıyoruz Inter Miami? Dur bakalım bir şöyle. 19 yaşında. Cobain. Ay Julio Soler. Gelmez ki. Gelmezsen gelme. Gelmezsen gelme. Gelmezsen gelme. Şöyle yapacağım. Şimdi şuradan birilerini almaya çalışacağım. Mustafa Kaçan. Los Angeles'tan. Top çalma var. MOO. A, MO ne yapacağız biz ya? MO istemiyoruz. 19, 20, 19, 16 yaşında. Tahsin Aydemir. Dayanıklılık 95'miş bu arada Tahsin'in. Neyse biz oynamaya devam edelim biraz. Biraz ilerleyelim. Kırmızı kart. Abi ilk dakikada kırmızı kart niye ya? Bayram Aslan affetmedi ama yani kırmızı kart. Bak stoperleri aldığımız zaman ne oluyor? Arkadaşlar showtime. Yani karşılayanın öndeki adamlar iyi olacak. Güzel kadromuz şu an. Gila 24 yaşında ve Ümit Akdağ 20 yaşında. Biz iki galibiyetle başladık galiba. Hemen mağlubiyet yedik mi? 2-1, 2-2, 3-2, 4. Helal size be. Yiğit'in Mbappe şov geldi. Geldi sonunda kral atıyor. Onu kiralık mı aldım ben? Yiğit'ini. Evet. Teyfun attı. 1-1. Anılar Murat Çimen'de. Murat Çimen'i bilenler var mı acaba ya aranızda? Burada bir yorgun arkadaşımız var. Yorgun argın dargın olmasın o. Coşkun gel sen daha iyisin. Devam diyoruz. Maça atla Sarıyer bizi yenebilir. Totem. At lan bir tane daha. İşte bunun.
İşte bu be. 4'te 4 mü yaptık? 5'te 5 mi? 16-16. Ha, kupa maçı. Bir tane kupa maçıymış. Olsun, kupa mupa çakarız abi. Bayram Aslan Show geliyor. Bayrama teklifler gelebilir. Evet, kadro dinlensin mi yoksa bir çakalım mı ya arkadaşlar? Enerji içeceği. Ne diyorsunuz? Çakalım ya. Fullleyelim abi. Fullleyelim abi. Ethan gel abi. Oyna oyna. Gel canım gel oyna. Atladı abi. Bedava yine kırmızı kart. Ama 1-0 almasını da bildik yani. Tamam kırmızı kart ama 1-0 almasını da bildik yani. Fatih Polat. Bayram Aslan yapma oğlum. Sen mi kırmızı kart gördün? Aha. Neyimiz yok gördünüz mü? Forvet mi yok? Farkındayım, farkındayım. O farklı. Oğlum Mbappe de her yerde oynuyor. Bu nasıl bir Mbappe'ymiş lan? Bak bak Tamer abi diyor, neler neler yapıyorum. Abi bu işi bileceksin, işe gitmeyeceksin. Ne oldu şimdi? Bir tane daha forvet ihtiyacımız var. Zınga. 5.60 yok lan. 60-65. 20-20 19 yaşında Victor Udo. Daniel Lopez. İyi paraya gider bu adam. Basıyorum lan. Gelsin lan anasını satayım. Biraz da paraya kıyalım ya. Ne yapacağız bu parayı bilmem. Danielo Lopez o. Genç yıldız geldi. Lopez'den gol şovlar bekliyoruz. Lopez, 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 Lopez. Bu kadar. Allah belanı vermesin. Ahmet Sivri son dakika çıktı oradan. Arkadaşlar 6 maç 4 galibiyet 2 beraberlikle gayet lige iyi başladığımızı düşünüyorum. Sizler de yorumlarda belirtebilirsiniz. Hakan Mercan yapma oğlum. Yapma. İlk mağlubiyetimizi aldık. Ordu Spor'dan aldık. Sıkıntı değil. Olabilir. Yavaş gel Sakarya. Yavaş gel Sakarya. Tamam. İkincisi. Ağzımı açtım ya. Ağzımı attayım. Daniel Lopez 1-0 2-0 güzel. Bayram Aslan. Hocam döndüm diyor. Tamam. Faik Polat. Uykusuz. Muhammed Bulut. Şöyle yapacağız abicim. Evet. Olayımız bu. Yıldız'a sol kanada alacağız. Olayımız bu arkadaşlar. Kadromuz. Efsanevi Legendary 3 yeneceğiz lan. Hadi lan. Ay çok heveslenmiştim be. Olabilir miydi? Niye olmasın ya? Yine biz mi kırmızı kart gördük? Yok. Onlar. Yapmayın oğlum. Kurbanınız olayım. Dolu dizgin, dolu dizgin, Star FC. Dolu dizgin, döşe boruyu Bayram Aslan. Döşe boruyu, döşe boru.
Ben size de misafirimiz var arkadaşlar evimizde. Çılgın bir oğlum var benim. Vur, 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 vur oğlum. Gelsin 3. Ah be, güzel başladık. Lige çok güzel başladık. Çok tatlı, çok tatlı, çok güzel hareketler bunlar. Lobo, lobo, lop, lop. Lop. Vallahi Bursa'yı yendiysek biz abi kadromuzu yapmışız ya. Sponsorluk anlaşmasına iki tane cukka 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 cuk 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 cukka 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 cuk. Muhammed Bulut diyor ki hocam sen kimsin beni yedek bırakıyorsun, görmüyor musun? Efsanevi legendary'im ben diyor. Tamam. Let's go diyelim. Abi yapma. Daniel Lopez. Burak Şahin. Helal size. Yozgatlılar. Star FC mükemmel. Bir teklif geldi. Kime acaba? Allah belanı. Allah belanı. Ömerhan. 26 yaşında gitsin ya Ömerhan. Ömerhan gitsin abi. Evet biz şöyle bir akademiye bakalım. Ne kadar oldu akademinin peresi? Yükselt desek 358K ver abi. Akademi önemli. Vallahi hiç dinlemeden verdim yani. Uğur Avcı. Var geri dönüş orada. Var geri dönüş orada. Var geri dönüş orada. 3-2. Döşe boruyu diyor. Star FC. Let's go. Altınordu bir intikam. Az. Son dakikalar. Kenny var uzun olan. Çılgın çocuk. Evet. Ligde iyiyiz arkadaşlar. 33 puan. Erzincanspor aldı başını gidiyor. Sıkıntı yok. Bayram Aslan Şov gelsin. Lopez senin de golün olması lazım derken Kömür Spor. Yeni iş teklifleri tabii ki de gelecek bize. Konyaspor'a Batman'dan geldi ama ne yapıyoruz biz? Star FC şampiyon yapmadan, Star FC Şampiyonlar Ligi'nde oynatmadan bu işi bırakmayacağım. Muhammed Bulut, Bayram Aslan, döşe boruyu be, döşe boruyu Allah'ına kurban olurum. Serik Belediye alacağımız bir intikam vardı sizden. O intikamı da aldığımıza göre let's go Star FC. Vur lan anasını satayım. Vur. Helal lan size. Helal lan size. Helal lan size. Gelsin anasını. Hadi. Ha, vurdu ya diyor. Vurdu ya diyor. Vurdu ya diyor. Yapıştır. Larson'a da vurun lan. Yapma. Ah be. Olsun ama beraberlik. Olsun, sıkıntı yok arkadaşlar. Çok iyi gitmiyor muyuz? Bence iyiyiz. Şöyle bir Bayram. Abi 21 gol olmuş Bayram'ın. Bu arada Lopez de 17 yaşında arkadaşlar. Dikkatinizi çekerim ha. 7.1 Soner Yıldız 7.2 Bayram. Gayet güzeliz abi. Gayet iyiyiz. Gayet şugarız yani. Hiç sıkıntı yok. Sarıyer yensen de sıkıntı yok ama biz yeneceğiz. Olsundu. Olsundu. Olsundu.
Star FC koydun. Koyamadı be. Olsun, nazar çıkarttım arkadaşlar. Nazar çıkarttım. İskenderun. Alırız intikamını. Yazdık bir kenara. Kral seni de yazdık. Bilgin olsun. Bayram Aslan Show. Lopez'in de gol olması lazım ya. Evet. Lopez abi diyor ki ben de atarım hocam diyor. Sen istediğin zaman diyor ben çakar çakar geçerim diyor. Bu sezonu bitireceğim arkadaşlar bu videoda herhalde büyük ihtimalle. Hızlı gidiyorum çünkü. Çünkü çok daha ligler çıkmamız lazım. Çok işimiz var bu şeyde. Güzel. Bayram Aslan. Showtime ya. 54 puan ve maç eksiğimiz var arkadaşlar. Maç eksiğimiz var, bilginiz olsun. Coşkun. Bayram. Bir tane de Lopez atsın be. Lopez at şunu be. Yavuz kolu tutamadık. Gördünüz mü? Yavuz kolu tutamadık arkadaşlar. Yavuz kolu tutamadık. Olsun. Sıkıntı yok. Star FC dönersin be. Dönersin. Ananı avradını. Aksaray Belediye çaktı bize. Sıkıntı değil. Bakalım. Kaçıncıyız? Abi. Nereye girdik lan? 65, 58, 55. Abi şu playoff'larda bile kalsak asistler. Gol krallığında kim var? Kral var. Bayram Aslan King. Bayram Aslan King. Lopez senin golün yok mu? Tamam güzeliz ya. Hayır. Abi neyse hadi. Oo Erzincan Spor. Allah işte bak görüyorsun değil mi? Oynaman gerekiyor derim maçı. Çünkü bunlar birinci miydi? Birinci olan bunlar mıydı? Bunlardı bunlardı. Star FC geliyor. Gol de geliyor. Bayram Aslan çatala çakıyor.
İşte.
Biliyordum kaçıracağımı. Gol atamayacaktım. Kaleci almamız lazım. İyi bir tane. Unutmayalım. Hatırlatın. Geliyor, geliyor, geliyor. Star FC gole geliyor. Bayram Aslan atıyor. Helal size.
Anne.
Helal olsun Yozgatlı. Helal olsun Star FC'ye. Kaleci gördü mü seni? Gördüm. Soner Yıldız affetmez. Döşer boruyu geçer. 2-0 olsun bizim olsun baba. Devam ke. Yapıştır gelsin be kardeşim. Öyle kolay gol yok lan. Salak. Sol köşe bomboş. Evet, Star FC yıldızlarıyla coşmaya devam ediyor. Yıldızlar Futbol Kulübü. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Tutamadım. Sıkıntı değil. Abi şurada bir oyuncu değişikliği yapacağız bu golden sonra. Bayram Aslan alsın abi. Füzeci. Gel lan, açmayacağım mı? Oğlum atacağım ki. Kaçırır mı oğlum Bayram Aslan King? Şimdi dinlendireceğimiz kimler var? Abi gel. Abi. Abim. Polat gel abi. Devam ki. 3-0. Af yok. İntikam almak için. Yerden niye atıyorsun? Havadan çift basamadım. I'm sorry.
Var bir atak daha. Kestik mi orayı? Ay, hayır be. Adam iyi geçti yalnız. Buraya kadarım diyoruz. Emin Doğan. Kerem Aktürkoğlu'nun teyzeoğlu Emir Doğan attı golü. 3-1 olsun bizim olsun. 4 de olur. Hiç beklemeden çat. Vuralım da sıkıntı yok abi. Maç bitsin. Maç bitsin. Çünkü video çok uzadı. 20 dakika çok geçmek istemiyorum. Hani 20'li küsürler olabilir ama 30'a kadar da gitmesin. Oğlum ne yapıyorsun? Emin Doğan mı yine bu? Emin Doğan mı? Yok. Bak göremedim. Neyse. Soner'in bir şeyler oldu orada ama göremedim. Abi 4 hafta kaldı. Arkadaşlar sizce şampiyon olur muyuz? Bir maç eksiğimiz var. Ya da playoff'larda bir üst lige çıkar mıyız? Yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim kardeşler. Bence çok tatlı ve çok güzel video oldu. Takımımız gayet iyi gidiyor. Güzel gidiyor. Sizleri seviyorum. Video like atmayı unutmayın. Ve kardeşlerim lütfen ama lütfen Instagram, TikTok ve Kick hesaplarından da beni takip ederseniz çok sevinirim. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bay bay.